Merhabalar, evinizin ücretsiz beyaz eşya tamir kanalı olan Taktik Servis kanalıma hoş geldiniz değerli takipçiler. Ben Nurullah Zengin, evinizin ücretsiz teknisyeni. Değerli takipçiler, bugünkü konumuz buzdolaplarımızda veya derin dondurucularımızda motor arızasıyla karşılaşabiliyoruz. Servis motor arızası diyor, siz de bunlara çok inanmıyorsunuz bazen veya motorumu gerçekten arızalı mıydı da değiştirdim diyebiliyorsunuz. Eski motorunuzu servisten isteyerek sizde kalmasını sağlayın. Eskisi iadeli diyorlar, bazen garantili oluyor ama ücretli olduğu zaman eskisini fiyattan düşüp alıp gidiyorlar. Siz de fiyatını ödeyerek eski motoru elinizde saklamak istiyorsanız veya bunu bir hava kompresörü olarak kullanmak istiyorsanız ne yapabiliriz? Motorumuzu şoklama yapacağız ve direkt çalıştıracağız. Motorumuzun arızalı olup olmadığını nasıl görebiliriz? Nasıl çalıştırabiliriz direktleyerek? Bunları bu videomuzda hep birlikte göreceğiz, yapacağız. Motorumuzu kompresör olarak kullanmak isteyenler de var. Onlar da bu videodan esinlenerek direkt kompresör olarak motorlarını çalıştırabilirler, kullanabilirler değerli takipçiler. Şimdi hep birlikte yaklaşıp nasıl kompresörümüzü direktleyeceğiz, bunu hep birlikte göreceğiz değerli takipçiler. Öncelikle kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi hep birlikte yaklaşıyoruz. Şoklama işlemimizi yapacağız değerli takipçiler. Gelin. Öncelikle bakın şu şekilde bir kablomuz lazım bize. Çalıştırma kablosu diyoruz buna. Şöyle uzaktan çek abim bak. Şöyle kablomuz bir ucu prize girecek şekilde. Şöyle onu atıyoruz arka tarafa. İki ucu da alıyoruz elimize. Motorumuzun şuradaki uçları var. Öncelikle onları tanıtayım size. Şurası C ucu, burası da yardımcı sargı uçları. Bu C ucu ana sargı, bunlar da yardımcı sargı uçları. Şimdi biz ana sargıya bir tanesini takıyoruz. Size röle termik olayını göstermiyorum. Hani motorunuzu şoklamak için veya direktlemek için bu şekilde yapabiliyorsunuz. Veya röle termik arızalıysa bu şekilde yaptığınız zaman motorunuz çalışır. Motorunuzda hiçbir ses yoksa bu şekilde denediğiniz zaman motorunuz direkt çalışır. Bakın bir tane ana sargı, bir tane yardımcı sargıya takıyorum. Diğer yardımcı sargı boş kalıyor. Normalde buraya kapasitör giriyor. Şu parçamız buraya şu şekilde tekrardan bağlanıyor. Bundan ve bundan. İkisinden bağlanabiliyor. Siz bunun yerine motoru şoklamak için bak yapacağımız işlem şu değerli takipçiler. Şoklama işlemi veya direkt çalıştırma işlemi. Motorumuz bu şekilde çalışırken yani şu şekilde bir C ucunda birisi de ana sargı ve yardımcı sargı uçlarındayken elektriği taktığımız anda elinizi hiçbir yere değdirmeden, şasiye değdirtmeden şu şekilde bakın. Vurma yapıyoruz. Tık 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 vuracağız bakın arkadaşlar. Şöyle tık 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 vuracağız. Şimdi fişe sokalım. Hep birlikte tekrardan görelim. Takalım fişimizi. Bakın motorum diye inliyor şu an. Çalışamıyor. Tık tık yaptım. Direkt Motorum çalışmaya başladı. Çekelim bir daha. Durdurduk. Bakın ilk başta şu ikisi takılıyken motorum diye inliyor. İnleme sesinin arkasından şu sargıya bakın. Şu sargıya sürterek karşı tarafa şu vurma işini yapıyorum. Bakın şu şekilde. Tık diye değdirdiğim anda yardımcı sargıdan güç alarak motor kalkışa geçiyor. Sizin de eğer inleme sesiniz varsa böyle motor takıyorsunuz fişe, buzdolabını diyor motor çalışamıyorsa şurada bulunan kapasitör var bakın. Şu kapasitörü değiştirebilirsiniz buzdolabınızdaki. Kapasitörü değiştirdikten sonra da buzdolabınız çalışabilir değerli takipçiler. Genelde de kapasitör arızası çıkıyor, röle termik arızası çıkıyor. Size burada röle termiği göstermiyorum. Zaten buzdolabını fişe taktığınız zaman hiçbir şekilde röle termikten tık tık ses gelmiyorsa röle terminiz arızalı veya anakarttan motora elektrik gelmiyor demektir değerli takipçiler. Şimdi tekrardan şoklama işlemini yapacağız. Yani direkt çalıştırma işlemini yapacağız. Hemen fişi takıyoruz şimdi. Biraz ortam sessizleşsin. Dükkanın önünde çekiyoruz çünkü videoyu şu an. Takabilirsin. Taktın mı? Direkt çalışmaya başladı motorumuz. Tekrar çekelim. Tekrar takalım. Taktık mı? Şu an bakın takık, hiçbir ses yok. Direkt şoklama yapıyorum yani. Birbirine şase yaptırdım. Anda bakın. Motorum direkt çalışmaya başlıyor. Ve şu anda da buradan emiyor. Buradan basıyor. Hava kompresörü olarak kullanabilirsiniz. Bu Arçelik marka bir buzdolabımızın motoru arızalı diye değiştirdik. Yani arızasının sebebi de 5 amper çekmesi. Röle termik takılıyken üzerinde bir 3-5 dakika çalıştıktan sonra tık diye gidiyor. Öyle de arızalar çıkabiliyor. Röle termik takılıyken 3-5 dakika çalışıp tık motor tık diye bir sesle gidip sonra tık diye bir ses gelip arkasından çalışmaya başlıyorsa motorumuz yüksek akım çekerse röle termik ısındığının farkına varır. Sistemi kapatır değerli takipçiler. Bu şekilde de sizler de şoklama yapabilirsiniz. Buzdolabınızın motorunun arızalanıp arızalanmadığını kontrol edebilirsiniz değerli takipçiler. Evet değerli takipçiler, sizlere bu videomda motor şoklama işlemi nasıl yapılır veya motorunuzun arızalı olup olmadığını nasıl anlarsınız, bunu anlatmaya çalıştım. <coughs> Öncelikle Arçelik motorda gösterdim sizlere. Her motorun girişleri aynıdır değerli takipçiler. Motoru direkt çalıştırma veya şoklama işlemi bu şekilde yapılıyor. Buzdolabınızın motoru arızalıysa, değiştirildiyse siz de tespit etmek istiyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz değerli takipçiler.
<coughs> Bu arada bu hafta biraz hastayım. O yüzden videomuz biraz gecikti değerli takipçiler. Bir kusurum olduysa affola. Sizlere her hafta düzenli şekilde video atmaya çalışıyorum. Bizim de bazen aksaklıklarımız olabiliyor. Arkadaşlar her hafta yeni videoyla hep karşınızda olacağız. Yeni taktiklere, yeni videolarla hep birlikte sizlerle olmak dileğiyle aşağıdan abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizler bizlere destek oldukça biz de sizlere her zaman yeni videolarla karşınızda olacağız. İyi günler dilerim. Taktiklerle görüşmek üzere.